Herkese merhaba arkadaşlar. Balık burcu Nisan ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Dörder tane kart seçeceğiz ve her biri bir haftayı temsil edecek. Gündemi, aşk hayatı ve eylemi şeklinde olacak. Şimdi balık burçları için Nisan ayının birinci hafta gündemi, ikinci hafta, 3 ve dördüncü hafta. Aşkla ilgili ve eylemsel olarak evet, şimdi birinci haftayla başlayacağım arkadaşlar. Şöyle kartları bir yakınlaştıralım. Bakalım ilk haftaya balık burçları nasıl başlıyor? Aşıklar kartıyla başlıyor arkadaşlar. Romantik bir aşkla başlıyor. Romantik duygularla başlıyor. Birlikte olduğu kişiyle güzel vakitler geçirerek başlıyor. Gündeminde bir aşkla başlayan balık burçları var. Bakalım aşk hayatına. Parası geldi. Bir teklif almış olabilir bazı balık burçları. Somut bir adım gelmiş olabilir karşı taraftan. Uzun zamandır beklediği birisi iletişimde bulunmuş olabilir. Bir şekilde somut bir adım burada söz konusu. Teklif de olabilir, hediye de olabilir. Ve bununla ilgili böyle aşkını yaşayan, duygusal olarak kendini aşık hisseden bir durum söz konusu ilk hafta. Bakalım eylemsel olarak değnek altılısı geldi. Evet arkadaşlar, burada ciddi bir ilişkisi artık evliliğe gidecek bir aşamaya gelmiş. Bazılarının flörtü ciddi bir ilişkiye dönüşmüş olabilir. Bazıları uzun zamandır beklediği birinden dediğim gibi haber almış. Bunun heyecanını, bunun coşkusunu yaşıyor olabilir. Ve bir zafer kazanmış hissediyor yine bazı balık burçları kendini. Ben daha çok teklif gibi hissettim ama bakalım ikinci haftaya. İkinci hafta para kralıyla başladı. Bu kişi arkadaşlar boğa, başak veya oğlak burcu olabilir. Ama olmak zorunda değil. Uzun zamandır sizi bekleyen birisi olabilir. Sizden yaşça büyük birisi olabilir. Çok olgun bir karaktere sahip bir insandan da bahsediyor olabiliriz. Bununla ilgili bir durum ikinci hafta söz konusu. Gündeminizde bu kişi olacak. Bu kişiyle ilgili bazı durumlar söz konusu olacak. Veya sizin sabretmeniz gereken bazı durumlarda olabilir ikinci hafta. Bakalım aşk hayatına. Yıldız kartı geldi. Balık burçları çok güzel başladı arkadaşlar. Çok aşk dolu bir ay olacakmış gibi balık burçları için.
Burada dileğinin kabul olduğu, beklediği bir şey her neyse onun zaferini yaşadığı, teklifini aldığı ya da iletişim kurduğu ya da bir şekilde buluştuğu, bir araya geldiği bir durum söz konusu ve bununla ilgili gerçekten bir mutluluk yaşıyor diyebiliriz. Ve bu kişi sanırım eskilerden olan bir kişi, askıya aldığı, asılan adam. Bir şeyleri artık farklı görmeye başlayan, değerinizi anlayan, eski bir partnerden bahsediyor olabiliriz. Dediğim gibi sizden yaşça büyük, çok olgun, aklı başında, hani böyle kan başına gitmiş, <laughs> yani aklı başında böyle ne yaptığını bilen bir partnerden de bahsediyor olabiliriz. Yine burası eylemleri temsil ettiği için siz bazı şeyleri askıya alacak da olabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım 3. haftaya. Buraya da değnek kralı geldi. 3. hafta iletişim hızlanacak. Yine bu değnek kralı da Koç, Aslan, Yay burcunu temsil edebilir. Etmek zorunda değil ama söyleyeyim. Böyle bir durum, böyle bir kişiyle ilgili bir güncel bir durum söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi iletişimi simgeler, tutkuyu simgeler. Bu kişiyle yaşanan durum 3. hafta çok daha ileriye gidecek olabilir. İletişim hızlanacak olabilir. Belki büyükler işin içine girecek olabilir. 3. hafta. Aşkla ilgili mahkeme kartı geldi. Bu mahkeme kartı arkadaşlar sanki siz bu iki kişi arasında kalıyor da olabilirsiniz. Pat diye birisi, bu ikisinden birisi sizin hayatınıza girmiştir ama diğeri zaten hayatınızdadır. Böyle içsel bir muhasebe yaşamanıza, içsel bir hesap yapmanıza, kendini kendinize sorgulamanıza sebep olmuş aşkla ilgili bir durum söz konusu olmuş olabilir. Dediğim gibi iletişim hızlandığında ya da onu böyle biraz daha tanımaya başladığınızda onun aceleci, fevri ve sabırsız hallerini görmüş olabilirsiniz ve bu sizi biraz düşündürmüş olabilir. Ya da bazılarınız için 3. hafta haksızlığa uğramak ya da iletişimle ilgili bir konuda yanlış anlaşılmak söz konusu olabilir. Eylemsel olarak kupa sekizlisi geldi. Burada kesinlikle ex bir partner var. İşin içine girecek olan, kafanızı karıştıracak olan. Belki de burada birisi hayatınıza giriyor, bunu görüyor. Pat ortaya çıkıyor tekrar. Kafanızı karıştırıyor. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Kafanız bir karışacak çünkü. Bir şeyler düşünmeye başlayacaksınız. Veya işte bu kişi size 3. hafta teklif edecekse bunun kendi içinizde böyle doğru bir karar mı, olmalı mıyım, olmamalı mıyım gibi bir muhasebeye girecek olabilirsiniz. Kafanızı karıştıracak olabilir. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Bakalım 4. haftaya.
Evet, geçmişten mutlaka biri geliyor arkadaşlar balık burçları için. Çocukluktan hatta biri olabilir bu. Özlem duyduğunuz biri ve sizi özleyen biri ve kafanızı çok karıştıracak. Acayip kafanızı karıştıracak diyebilirim ve gündeminizde 4. hafta bu kişi olacak. Ve siz 4. hafta onu stoklamaya başlayacak olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bu aynı kişidir. 3. hafta onun bazı şeylerini görürsünüz. Acaba doğru mu yapıyorum diye emin olmak isteyip onu araştırmaya çalışıyor olabilir. Onun çocukluğuna kadar inebilirsiniz. Öyle bir stalk yani. <laughs> Çocukluğuna kadar gidebilir. Belki çocukluk arkadaşını bulmuşsunuzdur. Onunla ilgili bir şeyler öğrenmeye de çalışıyor olabilirsiniz. Bakalım eylem kartına. Aziz kartı geldi. Aziz kartı arkadaşlar evlilik teklifini, büyümeyi, olgunlaşmayı ve güzel şeyleri anlatır. Eylemsel olarak çok daha akıllıca hareket edeceğinizi söyleyebilirim. Burada öğreneceğiniz şey her neyse stalk yapıp öğreneceğiniz, sizi olgunlaştıracak, bir şeylerin farkına vardıracak. Veya siz bir şeyleri arkada bırakıp ilerlerseniz, kendi hayatınıza artık odaklanırsanız da çok daha iyi bir karar vermiş de olabilirsiniz. Güzel enerjilerle başladı balık burçları ama ikinci haftanın sonuna doğru ve üçüncü hafta bayağı karışık bir durum söz konusu. İletişimsel bazı sıkıntılar, yanlış anlaşılmalar, bir farkındalık. Ondan sonra bu farkındalığın getirdiği bir aydınlanma, olgunlaşma durumu söz konusu. Birinin gerçek yüzünü görmekten de bahsediyor olabiliriz arkadaşlar. Peki bakalım balık burçları Nisan ayında neyi fark etmeli ve neyin dersini almalılar? Balık burçları için bir tane de işaret kartı istiyorum. Nisan ayının işareti olsun balık burçları için. Bir tane de melek kartı. Bakalım meleklerin balık burcuna mesajı ne olacak? Öncelikle farkındalık kartını bir açayım. Bakın endişe ve şuradaki resme çok benziyor. Farkında mısınız? Yani kendi kendinizi kuruntuya sokacağınız, kafanızı karıştıracağınız, endişeleneceğiniz, belki de buradaki iletişimsel olarak yaşanan şey neyse biraz kafanızda kurduğunuz bir şey olabilir. Kendi kendinizi dolduruşa getiriyor olabilirsiniz.
İçsel muhasebe yaptığınız durum her neyse bununla ilgili kendiniz kafa karışıklığı yaratıyor olabilirsiniz. Ve dediğim gibi gerçekten iki kişi arasında kalacaksanız da yine böyle endişeli bir durum söz konusu. Endişelerinizin farkına varın. Yani almanız gereken ders ne dediğimizde neye endişelendiğinize bir dikkat edin. Gereksiz endişelerinize, kuruntularınıza dikkat edin. Bunlardan uzak durmaya ve bunları hayatınızdan çıkarmaya çalışın arkadaşlar. Biraz akışa güvenebilirsiniz. Aziz kartı belki de burada bize onu anlatmıştır. Biraz akışa güvenmeye çalışabilirsiniz. Bakalım işaret kartları ne dedi? Bakın güven dedi. Yani burada iki kişi değil de bir kişi ise burası. O kişinin size söylediği bir şey sizin kafanızı çok karıştıracak. Sizi çok düşündürecek. Ya da evlenme teklifi ise buna kafanız takılacak. Doğru mu yanlış mı her neyse. Bununla ilgili güven dedi. Endişelenmeyi bırak dedi. Bakalım. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme. Kökenine in, içini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Yani burada bu kişiyi kendi kendinize yargılıyor olabilirsiniz. Geçmişten getirdiğiniz bazı ihanet duygularınız, işte aldatılma duygularınız, acılarınız, kalp kırıklıklarınız her neyse bunları bu ilişkiye yansıtıyor ve bunun için korkuyor, endişeleniyor olabilirsiniz. Ama burada kart dedi ki biraz akışa güven ve endişelenmeyi bırak. Meleklerin kartın mesajı ne oldu? Temizlik ve arınma, büyük saygı ve sevgiyle değerli ve duyarlı bedenini arındırmanı istiyoruz. İsteğin üzerine stresle baş etmek için yaşamını olumlayıcı yollar geliştirmene yardım etmenin yanı sıra eski yöntemlerini bırakmanın üzüntüsünü hafifleteceğiz. Tasalarını, dertlerini ve endişelerini bize ver ve yeniden arınmış bedeninin zarif güzelliğini hisset. Burada dedim ya arkadaşlar, geçmişten getirdiğiniz bazı şeyler. Bakın burada diyor ki eski yöntemleri bırak. Bu yöntemler araştırmak, dedektif gibi peşine düşmek, aldatıyor mu, biri var mı, başka bir şey mi vesaire. Bununla ilgili durumu, endişelenmeyi biraz akışa bırak, güven, endişelenme, teslim ol artık, onlar geride kaldı diyor. Ve kendini, bedenini bu duygulardan arındır dedi melekler. Bununla ilgili yine meleklerden de yardım isteyebilirsiniz sevgili balık burçları. Evet, açılımınız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.